Amazon diğer soru. Amazon mülakatlarda liderlik prensipleri ve davranışsal sorularıyla meşhur bir şirket. Bu mülakatlara nasıl yaklaşmalıyız?
Evet.
Bu mülakatlara hazırlıkta neler tavsiye edersiniz?
Şimdi öncelikle ben Amazon'a nasıl girdiğimi anlatayım size. Biz 3 yıl görüştük Amazon'la. Ve böyle çok ben Türkiye'den çıkmayı asla düşünmüyorum diye diye böyle bir iki tane teklif reddettim. İşte en sonuncusunda şey dediler, ya Hande sen bir gelsene Lüksemburg'a, bizim en tepede işte global başımız gelecek, onunla bir yemek yiyin dediler. Geldim ben. Meğersem loop diyoruz biz bu sürece. Çok yapılandırılmış bir görüşme süreci. Meğersem ona gelmişim ben. Dolayısıyla böyle gayet kahve sohbeti gibi oturdum. Bana soru soruyorlar. Ben o anda aklıma ne geliyorsa anlatıyorum <laughs> hikayelerimi. Ve Amazon'da çok az olan bir şey all inclined bir loop'tu. Nedenini söyleyeyim. Nedeni şuydu. Yani bir, ben hayatım boyunca çok çalıştım. Çok çalışın. Çok çalışın. Çok çalıştığınızda zaten anlatacak bir sürü şeyiniz olacak. Anlatacak bir sürü şeyiniz olduğunda tutup da bunları böyle çalışıp çalışıp cevap hazırlamanıza gerek kalmayacak. Birincisi bu. İkincisi şu, Amazon'un 14 tane leadership principle'ı var. Yani liderlik prensibi diyeceğim ama leadership principle'ı var. Bunun 14'ünün de tanımını ezberlemek kadar saçma bir şey olamaz. Çünkü o liderlik prensipleri şirkete girip çalışmaya başlamadan anlam kazanmayacak. O kadar genişler ki bir tanesi mesela ownership. Ownership'i 30 farklı perspektiften değerlendirebilirsin. Bir tanesi customer obsession, 30 farklı perspektiften değerlendirebilirsin. Dolayısıyla bunlarla böyle kafayı bozmaktansa işte o 4-5 tane büyük hayatınızdaki önemli, çünkü onlar cevap verecek liderlik prensiplerine. Böyle kırılma noktalarından çıkıyor insanın liderlik prensiplerindeki performansı ya da neler yapabileceği öyledir. Kriz noktalarından çıkıyor ya da çok büyük başarı noktalarından çıkıyor. Onları hazırlayın kafanızın gerisinde siz. Benim yaptığımı <laughs> yapmayın. Hazırlayın ama sonrasında akışına bırakın. <coughs> Ve yine aynı şey geçerli. Karşınızdaki insanın sizi sevmesi önemli. Bunu size hiç göstermeyecek Amazon'dakiler. Kimisi böyle bilgisayarına gömülecek, her dediğinizi not almaya çalışacak vesaire. Önemli değil. Siz yine orijinal içerik, yani gerçekten <laughs> çok önemli. O sohbeti doğru şekilde yönlendirmeye bakın. Rahat olun, stres olmayın. O böyle akar. CV'nizdeki bir şeye takılmayın. Benim şunu yapmamış olmam acaba problem olur mu? Hayır, CV bitti, yırtın, atın. Artık CV misyonunu tamamladı, sizi oraya getirdi mi? Getirdi, bitti.
Hani bütün bunlar böyle daha rahat bir kafayla, daha improvize, yani o anda cevapları verin ve o anda kalmaya çalışın.
Anladım.
Öyle söyleyebilirim. Yani Amazon'da da kazanan her zaman budur. Her zaman görüşmelerde görürsünüz. Yani en tepe pozisyonlar için bile ben aynı şeyi söylüyorum. Tutup tutup ve her liderlik prensibine bir tane case yazanlar falan oluyor. Gerçekten yani gerek yok öyle şey. <laughs>